Merhabalar. Bugün buz fırtınası oynuyor. Eymen bırak. Buz fırtınası oynuyor.
<laughs> No, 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 no.
Bir saniye.
<laughs>
Hmm. Atı koyuyorum. Yeri koyuyorum. Koydum. Oyunda iki tane çekicimiz var. Dur hemen bir saniye. Bir yere vuruyorsunuz. Bir kez. Sıra rakibe geçiyor. İsterse rakip böyle sert vurabilir. Şimdi şurayı düşürmeye çalışıyoruz. Vurmuştuk. Önemli olan atı düşürmemek. Atı düşürmemeye çalışıyoruz. Mesela böyle e, bitti sırası. Mesela şuraya vurup atı düşürürse kaybediyor. Ve yeniden yapıyoruz. Böyle taşları koyarken de bir saniye. Taşları koyarken de boşluk kalmasına dikkat ediyoruz. Bunlar nasıl böyle ayakta kalıyor diye sormayın. Ee, işte ayakta ayakta kalmasının sebebi birbirlerini sıkıştırıyorlar. Video çekememin sebebi sınavlar falan var. O yüzden sınavları çalışıyorum. Tutan benim, yapan benim. Ve koyuldu. Ve arkadaşlar e, ya sen neden çıkıyorsun ya? At düşene kadar oyun bitmez. Bunu bilin. Ve görüşürüz. Oynadığım videoyu çeker miyim bilmiyorum. Bay bay.